Bir kızla tanışırken ilk hangi cümleyi kurmalıyız?
Selam. Selam diyeceksin. Genç kızlar Allah'ın tecellisidirler. Kırılgan, naif, nazik, nazenin varlıklardır. Çiçek gibi aynı. Çok özen göstertilmesi gerekir. Haysiyetine, şerefine, onuruna, namusuna, dinine, imanına, ruh sağlığına, beden sağlığına, neşesine, sevincine, hepsine kefil olmak, özen göstermek gerekir. Yani ufacık bir üzüntü de çöker. Kaybedersin. Çok özenli davranılması lazım. Bir de ibadet olarak görüşmek lazım. İbadet olarak sevmek lazım. Yani kadını sevmek ibadettir. İbadet olarak yapılacak. Çünkü Allah'ın tecellisi kutsal bir varlık. Melek gibi, melek. Melekten konuşmak ne? İbadet değil mi melek? Aynısı işte. O da Allah'ın ruhunu. Melek Allah'ın ruhunu taşıyor. Kadın da Allah'ın ruhunu taşıyor. Aynı özeni göstermek lazım.